Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Size üç dört keredir açılış yapmaya çalışıyorum.
Merhaba.
Böyle <laughs> sabote ediyor. Yok öyle yapma, yok böyle yapma, olmadı. Ee, bakın böyle <laughs> geliyor yanıma. Gel selam ver bari gelmişken.
Merhaba dedim.
Dedin mi?
Herkese merhaba.
Biz iftar hazırlığına başladık.
Kanalımıza.
Saatlerimiz şu anda bir. Neden birde başladık? on birde markete gönderdiğim Musa saat birde geldi.
Alışverişe gittim.
Şimdi sorguya çekeceğim. Nereye gitmiş, ne yapmış? Biz merak ediyoruz. Bu arada Merve de burada.
A yüz bir
Merve dün sahura geldi. Bize kaldı. Bugün de kayınvalidemler iftara gelecekler. Allah izin verirse. Şimdi üçümüz mutfağa girdik. Menümüzü hazırlayıp çıkacağız hemen. <laughs>
arpacık soğan için dört market gezdim.
Biz dedik ama gitme, olmaz markette yani, yoktu.
Birini de buldum.
Çünkü A yüz bire şoka bakacaktı. Yakınımızda o marketler var. Orada da olacağını çok zannetmedim. Ama yine de varmış.
O da küçüğünden bulamadım.
Anneme uğra dedim. Tereyağı istemiştim annemden. Tereyağı almış. Bakın annem ne yapmış, size onu da göstereceğim. Şu sarımsakları çekmiş ve böyle sıkmaç sıkmaç yapmış. Direkt yemeğe tüm tüm atıyor. Biz de şimdi yemeğimize öyle atacağız. Başlıyoruz biz yapmaya. Şimdi üç kişi olunca zaten birinci menümüz çıkmak üzere ortaya. Hemen ben size menümüzü sayayım. Ee, kilis tava yapacağız. Böyle basma, kıyma basma yapacağız. Pirinç pilavı. Ee, daha sonra neydi? Hadi yardım edin. <laughs> Aynen, havuç tarator yapacağız.
Havuç tarator.
Salata yapacağız. Mevsim salatası yapacağız. Ayran. Tatlımızı da en son dondurmalı irmik helvası yapacağız. Bu kadar. Şimdi biz başladık. Musacığım soğanları soyuyor. Merve soğanları çekiyor. Ben de biber ve kırmızı biber, ay, domat, kırmızı biber, yeşil biber ve domatesi halledeceğim.
Bunların çoğunu ben yapacağım zaten.
Sarımsak da hemen buraya koydum. Şu annemin, bakın şöyle sıkmaç yaptığı sarımsaklar. Bunlar çok mantıklı olmuş yalnız. Bunları koydum. Bir kilo da kıymaya yapacağız. Zaten yoğururken size gösteririm. Çünkü Musa'cığım yoğuracak. Güzel bir <laughs> güzel bir yoğurma lazım.
Çoğunu ben yapıyorum yemeğin çoğunu.
Ee, tepsiyi güzelce tutması için. Biz şimdi başlıyoruz.
Şimdi biz malzemelerin hepsini tepsiye aldık çünkü koyduğumuz kap küçük geldi. Ee, yeşil biber, kırmızı biber, soğan, sarımsak ve maydanoz. Bunları güzelce rendeledik. Şurada görebilirsiniz. Küçük küçük rendeledik. Hatta çektik robotta daha doğrusu. Kıymamız, salça çok az, bir yemek kaşığı kadar tuz. Pardon, salça bir yemek kaşığı kadar, arkasına tuz atıyorsunuz. Yanlışlık olmasın. Karabiber, pul biber. Bu kadar. Şimdi bunu güzelce yoğuracağız. Birbirini tutmasını sağlayacağız. Daha sonra da dinlenmesi için dolaba atacağız. Hadi bakayım şefim.
Ben yoğurdum.
Bekliyoruz senden yoğurma işlemini. Musacığım yoğuracak.
Ben görevimi tamamladım.
Sıra bende.
Dolaba koyduk. Bir dinlenecekmiş. Dinlendikten sonra tavaya basacağız.
Basacağız. Ama daha erken basmak için.
Onu da fırına.
Yarım saat pişse yeter. Üstünü süsleriz.
Çok güzel oldu ama var ya.
Acıktın mı?
Gerçekten çok güzel oldu. Ama onu hayal ettim.
Bir de ben niye bu kadar telaş yaptım size olayı anlatayım. Sabah saat sekizde kalktım. Buzdolabından bir ses geliyor. Dıt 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 şeklinde. Yani bir uyarı veriyor dolap. Bir şey var. Çözemedim de. Sonra baktık elektrik yok. Ve bu sesi Musa benden yaklaşık yarım saat önce falan duymuş. Hiç umursamamış, tekrardan uyumuş.
Ya ben geldim baktım. Olmadı. Gittim yatmaya çalışırken sen uyandın.
Evet ama işte benim her Ramazan bir misafir maceram oluyor böyle.
Ne yapayım, elektrik gidip gelmiş.
Geçen sene de annemler geldiğinde elektrik gitti ve ben tavayı pişirememiştim. O yüzden dedim ki bugün erkenden kalk, her şeyini hazırla. Gerekirse yemeklerini erkenden pişir ki rezil olma, değil mi?
Fatma annemgilde pişirmiştik, hatırlıyor musun?
Hatırlıyorsun değil mi?
Gittik oraya götürmüştük.
Aynen. Gittik, annemgilde pişirdik. Herkes bizi sofrada bekliyor.
Geldik biz de yedik. <laughs> Nasıl iftar menüsü?
Aynen. Hatta babam da diyor ki <laughs> keşke diyor orada devam etseydik. Yani rezil oldum. Yaklaşık bir saat falan gelmedi. Aldım annemgile götürdüm tavayı.
Ama kötü düşünme. Bu Ramazan iyi gidiyor.
Evet, farklı.
Sabah elektrik gitti geldi. Bu ne demek?
Hemen telaşı aradım.
Akşama elektrik var demek. <laughs> Ya bizim burada elektrik sıkıntısı olmuyor ya.
İnşallah.
Ya akşam gitseydi.
Geçen, geçen diyorum.
Ya akşam gitseydi, evet.
Eski evdeki gibi elektrik sıkıntısı olmuyor.
Evet, orada elektrik sıkıntımız çok oluyordu. Hele de pazar günleri sağ olsunlar hiç elektrik olmuyordu.
Her pazar gidiyordu, evet.
Bizim orada canları isteyince elektrik
Bak bizim burada ilk defa kesildi. O da Ramazan'a denk geldi ve ben korktum.
Aynen. Ama hemen müdahale ediyorlar çünkü trafo bizim burada.
Yakın değil mi?
Evet.
Bazen ben dersteyken gidiyor.
<laughs> Ay o zaman ne yapıyorsunuz?
Çıkıyorum, bir şey yapmıyorum.
Bir de devamsız görünmüyor musunuz? Ha, iyi bari.
Sen ne yapıyorsun şimdi?
Ben havuç tarator için havuçlarımı sabah erkenden soydum. <laughs> Erkenden yalnız.
Az önce ben bunu kırıp yiyecektim.
Ren...
Elime attım, geri, <laughs> geri bıraktım.
Peki benim dediğim, seni markete gönderdik ya. Merve dedim ki biz de kahve mi içsek?
Kahveci.
Kafa gidiyor.
Ah ne güzel. Yapaydınız keşke. Fincanlara koyaydınız. O zaman aklınıza gelseydi.
Allah'ım bize ikram oldu.
Keşke öyle olsaydı. <laughs>
Unutuyorduk.
Havuçlarımı rendeledim. Üzerine çok az yağ gezdirdim. Sıvı yağ gezdirdim. Şimdi bunu güzelce pişireceğim. Kendi böyle suyunu bırakıp iyice çekecek. Ee, buraya da şey hazırladım. Şerbetini tatlımın. Bir buçuk su bardağı şekere, iki buçuk su bardağı su koydum. Birazdan bunu da kaynatacağım. Ama ilk önce bunu pişirmem gerekiyor. Havuç tarator şimdilik hazır. Biraz soğumasını bekleyeceğiz bunun. Burada soğanlar var. Burası bayağı dağınık. Şimdi sizinle birlikte salona geçelim. Dün salonumu temizlemiştim. Tertemiz olmuştu. Biraz karanlık düşüyor burası. Lambaları da yaktım. Şimdi şu sandalyeleri indireceğim. Masamı tekrar silerim. Daha sonra da hep birlikte bakın buraya koydum hazırlayacağım şeyleri. Peçetem, runner'ım. Hepsi burada. Masaya hazırlayalım.
Tartışıyorlar.
Neyi?
Neyi tartışıyorsunuz söyleyin bakalım.
Kim sağda kim solda?
Şimdi
Bunu bak. Bardak sağda, çatal sağda, bıçak solda, bilmem ne bilmem ne.
normalde bardak sağda orada. Ama hani sağ elle yemek yediğimiz için, sağ aldığımız için
Hepsi birbirine giriyor.
Ha, tamam ben şimdi e, dünya
bardağa çarp. Hele de benim
Hele de Merve'nin.
dünya neyi araştırma mı diyorlar ne diyorlar ona ben yazarım. Siz yanlış yapıyorsunuz, bunlar değiştirin derim.
ama hele de benim bardağa çarpma olasılığım çok yüksek.
Hayır, şimdi Merve'nin bardakla çatalı aynı tarafa koymamız imkansız.
Ya adamlar ya yapmış yapmış. Bak internete bunlar tartışıyordu.
Ya adam yapabilir. Şimdi Merve'yi öyle koysak bu tabak da buradan aşağı gider.
Yemek iptal. <laughs> Yemeği unut.
<laughs> Anlamıyor ki, anlamıyor.
Tamam her, her yemekte bir şey döküyorum doğru da.
Yemek, çay ama bitti bence o.
Ya bir de bak bunlar tartışıyordu, en son internet açtım.
Ben şimdi bunlara da
Masanı bile bana göre ayarlamış.
Allah Allah.
<laughs> ben bunlara da hurma koyup geliyorum. Biz şimdi tekrardan mutfağa geldik. Ekip arkadaşlarım, yardımcı arkadaşlarım uyudular iki saat. <laughs> Satışa geçtiler beni. Şimdi e, şunu basacağım tepsiye güzelce.
İyi bulmuşum valla.
Ama öncelikle
Bunlar yıkandın değil mi?
evet ama bir dakika. Orayı yapma, şurayı ben anlatayım. Tepsime güzelce tereyağını sürüyorum. Üzerine çok az salça gezdireceğim. Salça süreceğim. Daha sonra da kıymayı basacağım. Ama daha pişirmek için erken, değil mi?
Erken erken.
Erken daha.
Kıyma tez pişer.
Aynen. Yarım saatte hemen hallolur. Heh. Şimdi Musa Beyciğim dedi ki o iş kaşıkla olmaz.
Böyle daha pratik olur.
Ben de elime attım.
O salça yeterli mi?
Bakacağım. Şöyle salçayı da güzelce yediriyorum. Normalde buna kıyma tava, basma tava, Hatay tava, kilis tava diyorlar ama biz kilis tava diyebiliyoruz değil mi?
Evet.
Bence yeter bu salçası da. İçerisine de koyduk çünkü.
Evet güzel.
Nasıl oldu?
Yeterli. Ben şu kavanozu alayım.
Domatesin kabuğunu soyayım mı?
Soy.
Fark etmez bana. Merve salata yapıyor. Ben şimdi pilav, pilava da erken ya. Tatlıyı kavururum ben de. Hı. Bismillah.
Hepsini koyma istersen. Şey şey mi al?
Bir şey
Hmm. Güzel.
Güzel tutmuş ama. Değil mi?
Aynen.
Hı.
Dinlendi ya, çekmiş.
Aynen. Çekmiş.
İki saatten beri o da uyuyor.
<laughs> Bizim gibi.
<laughs>
Benim gibi, ben de mayalı gibi olmuşum.
Bir uyudular. Yani önce Musa uyudu da sonra Merve daldı. Bu bayağı çok oldu ama artık kalırsa yarına yeriz değil mi?
Hı hı. Bu tarafa doğru yap.
Öyle yapacağım.
Bu zaten çekiyor piştikçe. Küçülüyor biraz.
Aynen, bu şimdi şöyle küçülecek.
Çekiyor mu?
Normalde küçülüyor piştikçe.
Aynen küçülüyor. Piştikçe.
Ama bizimki bizimki biraz cins olabilir.
Kıyma ya çekiyor.
<laughs> Daha da büyüyebilir.
Bir de çekmiyormuş, kabarıyormuş. Geçenki benim tatlı gibi.
Şuradaki fazlalığı al istersen. Sen elin de lezzetli vallahi bak.
Allah razı olsun.
Gerçekten. Çok güzel olur.
Ben ilk defa yapıyorum bu arada bu tarifi. Normalde hep annem yapıyordu. Ee, tarifi de annemden aldım.
Sen şunu doğrayayım ben.
İnşallah olmuştur. Şimdi
Bir laf var biliyor musun?
Hı.
Bir iple iki cambaz oynamaz.
Allah Allah. <laughs>
dövüşüyorlar. <laughs> Abi kardeş çatışması oluyor.
Aa, ellemedim. Ne dedi biliyor musun?
Bir iple iki cambaz oynamaz.
Bir laf var biliyor musun dedim. Herhalde güzel bir şey söyledi. Bir ip de iki camaz oynamaz dedi.
Bu tamam.
Bırak.
<laughs> Evet, şöyle göstereyim size. Bu böyle. Tamam arkadaşlar.
Ben yardımcı olayım mı sana?
Şimdi ben bunu şöyle güzelce dilimleyeceğim ama öncelikle soğanlarım var. Burada küçük arpacık soğanlarım. Onunla ve domates, biberle süsleyeceğim üzerini. Hemen süsleyip geliyorum şimdi. Tüm süsleme çalışmamızı bu kilis tavada kullandık Merve ile. <laughs> Merve'ye diyorum ki aç da göster, ne diyeyim ki diyor.
<laughs> Utandım.
Böyle yaptık. Böyle bir süsleme oldu.
Güzel oldu ama.
İlkokul çocuklarının sulu boya çalışması gibi olmuş.
Ama güzel oldu. Bakın böyle. Şimdi buna bir çay bardağı kadar da su ekleyip fırına süreceğiz. Ama daha erken. Sırada pilav var. Ee, pirinç pilavı yapacağım. Buraya üç bardak pirincimi yıkadım. Şunlar da nanelerin çubukları. Bunları da balkona ekeceğim. Musacığım uyurken temizlemiştim naneyi. O yüzden ekemedim.
Bir şey var.
Hı.
E, yemek programı var. Bu arkadaş dinlenme arıyoruz. O arkadaşa başlıyoruz.
Evet, bu arkadaşı dinlenmeye alıp buraya başlıyoruz.
Öyle diyor ya.
Şimdi Merve helvayı kavuruyor arkadaşlar. Helva, helvaya da bir su bardağı irmik koyduk. Ee, yaklaşık yüz yirmi beş yüz elli gram kadar da tereyağı karıştırdık. Şimdi burada da Pilavımız var. Bu da pişti sayılır. Bunun da üzerine çok hafif tereyağı koyacağım. Şurada da şerbet kaynıyor. Birazdan bu böyle kararınca şerbetle birleştirip dinlenmeye bırakacağız. Ee, pilavım da daha erken olduğu için güzelce saracağım onu. Soğumasın çünkü. Olay.
Oldu mu olmadı mı diye karar kılamadılar.
Oy.
<laughs> Yani.
Çok ısınıyor ya. İlk ocağa koyduk ya.
Bence oldu.
Aynen bence de oldu.
Bence
Şimdi biz
şeyle mi dökelim, kepçeyle?
kepçeyle dökek değil mi? Hatta kepçeyle değil de cezveyle mi döksek?
O da olur, o daha mantıklı.
Cezveyle dökek. Ah.
Şunu alayım.
Şuraya, yok buraya koyma. <laughs> Ver.
Ya dayanıyor bu.
Heh. Hazır mısınız?
Evet.
<laughs>
Bismillahirrahmanirrahim. Kısık ama altı.
Bayağı sıçradı.
Aynen.
Bizim ocağın kaderi bu. <laughs>
Şimdi sıçraması kesilecek.
Kapağı nerede bunun?
Kapağını kapatmaya gerek yok da.
Niye sıçramaya devam ediyor biliyor musun? Bu da sıcak ya.
Aynen o da sıcak.
Direkt soğumadı.
Heh. Bak bitti.
Oo.
Şimdi bu şerbetini çekecek.
Yeter herhalde o.
Daha sonra soğuyacak ve yok koyacağım.
Yeter mi koyacağım?
Tam ölçü. Hep yaptığım ölçü.
Ha.
Hep yaptığım.
Bolulu Emine Usta, Bolulu Merve Usta hünerlerini sergilediler.
Bugün finallerimiz hakkında İnşallah tadı tuzu iyi olmuştur yemeklerimiz.
<laughs> İnşallah.
Sıcak mı burası, değil mi? Oo.
Vallahi güzel oldu. Elinize sağlık.
Yemek, yemekten çok bunu canım çekiyor.
Elinize sağlık.
Vallahi. Şurama sıçradı.
Ay.
Son hali.
Nasıl ama?
Vallahi çok güzel. Şimdi biraz koyulaşacak mı?
Aynen, daha koyulaşacak. Biraz daha.
Hmm. Emine Hanımcığım, sen ne yapıyorsun?
Efendim? İyi, ne yapayım? Şey yapmıştım ya.
Toretto.
Toretto değil. <laughs> Sabahtan beri bana Toretto diyor.
Tarator olmasın.
<laughs> Tarator mu?
Havuç toretto. Havuç, havuç yalnız.
Havuç.
Bak oruç bizi çok kötü yaptı.
Havuç Toretto. Yine manzarasını izliyordu. Nasıl oluyor?
Canım fırınım. Çok güzel oldu. Çok da güzel kokuyor gerçekten.
Vallahi güzel olmuş.
Mükemmel. Tek hatam ne oldu biliyor musun? Ben bu yemeği ilk defa yaptım zaten, söylemiştim. Şu kenarlara dizdiğim soğanları biraz daha içe dizseydim daha güzel olurdu.
Hmm, kıyma ortaya doğru çekiyor.
Evet, kıyma çekiyor sonuçta piştikçe. Ama sorun yok. Böyle pıt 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 attırırız onları da aynen.
Olsun, bir şey olmaz. Olacak ki. Bir şey olmaz.
Zaten tabaklara koyacağız. Güzel oldu.
Ben o soğan için bir, iki, üç, dört market gezdim. Ama bulamadım. Gene biraz irilerinden aldım.
Çok güzel oldu.
Daha küçük o soğancık var ya.
Kıyma çekmiş.
Çekti dedi, çekeceğiz dedik ya.
Soğanlarımız aralıklarla.
Aynen. Soğanları yanlış yaptım.
Ya o arpacık soğan olsaydı, bulabilseydim böyle olmazdı. Biraz büyük
Olsun olsun.
Güzel oldu yine.
kaldı ama güzel bence.
Güzel oldu.
Ay çok güzel kokuyor.
Hadi bakalım.
Telaş sardı.
beş dakika kaldı. Ay beş dakika diyorum, dört dakika kaldı. beş dakikanın bir dakikası gitti. dört dakika.
Bence son bir dakikada hallolurdu bu.
He.
Hmm, öyle olmaz. Herkes oruç.
Çok hızlısınız maşallah. O yüzden diyorum.
Bizden hızlısı mesela. <laughs>
<laughs>
Bak. Güzel oldu ama pilav.
Ben de bunu sevmiyorum.
Ne?
Bu şekilde koymanızı.
Niye tadı mı değişiyor? Babam gibi ya.
Bilmiyorum, sevmiyorum ya.
<laughs> Babam da makarna şekli değişince tadı değiştiğini düşünüyor. <laughs>
Yemiyor ya.
Aynen babam şu boru makarnadan sonrası sevmiyor.
Peki tatlı yiyip de pirinç alıyor.
Yemiyor. He, tatlı yiyor, şekeri var.
<laughs> Kamerada açık ama.
Tatlı yiyor, pirinç yemiyor.
<laughs>
Şekeri var diye tatlı yiyor ama şu akşam olsun.
<laughs> İşine geldiği gibi davranıyor.
Adamın işine karışmayın. Nasıl yerse yesin.
Aynen.
Adam içeride dedikodusunu yapıyor bunu.
Bu pişti mi Emine?
Evet o oldu, alacağım şimdi.
Çıkartayım mı ben istersen?
Dur şimdi şurayı bir halledeyim.
üç, dört, beş son tabak.
Nasıl sence?
Ay bismillah deyip alacağım şimdi.
Çok güzel görünüyor.
Bunu ilk kez yapıyorsun ha.
<laughs> Kilis tava çıkarma töreni.
<laughs>
<laughs>
Kilis tava çıkarma töreni mi?
Arkaya bir müzik ekleyin.
Vallahi güzel görünüyor. Elinize sağlık.
Şimdi şöyle de keselim mi?
Aa, suyu görünüyordu, çekmiş.
Oo.
Bunun içindeki su nereye kayboldu az önce?
İşte değil mi? Bir dakikada.
Kendimize hakaret ediyorduk. Yanlış yaptık işte, suya az koysaydık filan.
Çok. Ha, doğru, suyu çok olmuştu.
Ha, az koysaydık. Bir su bardağıydı. Yarıma indirelim filan dedik. Hemen çekti bakın. Ve bence güzel pişti.
Bence de.
Tamam. Listemize eklendi bu yemek daha. Yapma listemizde. Yeme listemizde vardı da.
Evet, annem yapıyordu.
Yapma listemizde yoktu.
<laughs> Annemden istiyorduk sürekli. Bir de sen yaylada.
Tepsi dönder istersen. Yaylada çok güzel oluyor bu ya.
Pilavımız o kadar güzel olmuş ki bak.
Bak ezan okunuyor.
Evet.
<laughs>
Hadi bakalım.
Her güzel bir başlangıcın hazin sonu var. <laughs>
Bulaşık gibi.
Ne bu dağınıklık?
Ne dağınıklığı? Dağınıklık ne?
Dağınıklık değil mi? Allah'ım Allah'ım Allah'ım.
Şimdi iki dakikada olmaz.
Yeni bulaşıkçımız. Kolay gelsin.
Yeni işe başladım.
<laughs>
Maaşımı iyi veriyorlar.
Karın dokluğuna.
Sahur var, iftar var.
<laughs>
Sahur iftar. <laughs>
Ara sıra tatlı içecek de var Merve. Allah Allah. Hadi size kolay gelsin.
Sağ ol.
Sahura yetişir misiniz?
İki dakikaya.
Sahura anca yetişirsiniz bence. Yemek faslı bitti. Tatlıya mı geçtiniz?
Şimdi
Hı.
şöyle Şuradan tabağımızı alıyoruz.
Bak şimdi.
Bak şimdi yani. Hop.
O ne oluyor? Oo, ama onlar erimeden götürün bence.
Götüreceğiz şimdi. Misafirlerim gittiler artık. Ben de onlar gittikten sonra mutfağı tamamen topladım. Elde yıkamam gereken her şeyi yıkadım. Buraya koydum. Ee, ocağın bu üst şeylerini falan da yıkadım. Makinem tamamen dolu. O çalışacak. Şimdi ocak temiz. Ocağı sildim. Sıra fırında. Fırın gerçekten berbat. Bakar mısınız? Çok fazla sıçradı sular kaynarken yemek. O yüzden şimdi bu fırını güzelce temizleyeceğim. Temiz bırakmak istiyorum çünkü. Daha sonra da artık dinlenirim diye düşünüyorum. Şimdi şu fırını temizleyip geliyorum hemen ben. Mutfaktaki işlerim bitti. Bu arada yemek lezzetli olmuştu arkadaşlar. İlk defa yaptım ama eşim, kayınvalidem, kayınbabam gerçekten çok beğendiler. Güzel oldu. Sağ olsun Merve de yaparken yardım etti zaten bana. Eşim de yardım etti. Birlikte hemen yapıverdik. Çok uzun sürmedi. Ama şimdi benim gerçekten ciddi bir baş ağrım var. Ee, oruç tutarken hep bu sorunu yaşıyorum ben. Başımın şu kısmında hep bir ağrı. Aslında suyu filan gece o arada çok içiyorum ama yine de galiba biraz etkileniyorum. Olsun, Rabbim kabul etsin inşallah oruçlarımızı. Artık vlogumu burada kapatacağım çünkü biraz dinleneceğim. Yaklaşık bir, bir buçuk saat sonra tekrardan sahura kalkacağım. O yüzden kapatayım, ben gideyim artık. Beni buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki vlogda görüşürüz. Kendinize iyi bakın, sağlıkla kalın, hoşça kalın. Bay bay.